Vaktiyle çok salih ve cömert bir adam yaşarmış. Bu adamın dillere destan, verimli mi verimli bir meyve bahçesi varmış. Hasat zamanı geldiğinde bahçesinden topladığı ürünün bir kısmını mutlaka yoksullara, miskinlere ve ihtiyaç sahiplerine ayırır, onların yüzünü güldürürmüş. Bu yüzden Allah, onun bahçesine ayrı bir bereket verirmiş. Zaman gelip bu iyi kalpli adam vefat edince, bahçe oğullarına miras kalmış. Ancak oğulları, babaları kadar cömert değildi. Kendi aralarında bir toplantı yapıp şöyle bir karar aldılar. Babamız bu bahçenin ürününü fakirlere dağıtarak serveti israf ediyordu. Biz artık böyle yapmayacağız. Bu sene hasadı sabah erkenden, henüz kimse uyanmadan, gizlice toplayalım ki, hiçbir yoksul gelip bizden bir şey isteyemesin, bütün ürün bize kalsın. Bu kötü niyetli kararı alırken o kadar kendilerinden emindiler ki, İnşallah Allah dilerse demeyi bile unuttular. Planlarını yapıp yattılar. Onlar uykudayken, Rablerinden gelen bir emirle bir afet, bir ateş veya dondurucu bir kasırga o güzelim bahçeyi bir gecede sarmaladı. Sabaha karşı bahçe yanıp kararmış, simsiyah kesilmiş, sanki kökünden biçilmiş gibi çorak bir araziye dönmüştü. Ertesi sabah, kötü planlarını uygulamak için birbirlerini sessizce çağırarak düştüler. Bahçeye vardıklarında gördükleri manzaraya inanamadılar. Simsiyah, çorak bir toprak. Önce, herhalde yanlış yere geldik, yolumuzu şaşırdık, dediler. Fakat durumu anlayınca acı gerçekle yüzleştiler. Bu, kendi bahçeleriydi. O an yaptıkları hatayı anladılar ve içlerinden en aklı başında olanı şöyle dedi. Ben Rabbinizi anmalı, onu yüceltmeli değil misiniz, dememiş miydim? Hep birlikte büyük bir pişmanlıkla feryat ettiler. Rabbimizi tesbih ederiz, noksan sıfatlardan tenzih ederiz. Gerçekten bizler zalimlerden olmuşuz. Hatalarını anlamışlardı. Bir yoksulun hakkını gasp etme niyeti tüm servetlerini bir gecede yok etmişti. Onlara kalan tek şey büyük bir pişmanlık ve ibret dolu bir dersti.